Evet, yeni bir günden hepinize merhaba. Şu an sabah oldu. Benim arkadaşlarım veya tanıdıklarım bu duruma şaşırabilir ama bir kedim var. Şöyle, şu an Silivri'de olduğumuz için bu ev iki katlı ve bahçeli olduğu için kedi almaya, kedi sahiplenmeye çok uygun bir yer. Bu yüzden de ben de bir kedi sahiplendim. İsmi Alexia kedimin. Hep bahçede duruyor. Hep yani kapıyı açtığımda uyanır uyanmaz kapıyı açıyorum, bir bakıyorum Alexia önümde böyle duruyor. Yani hep yanımıza geldiği için biz de ona isim koyduk ve kendi kedim, bizim kedimiz oldu. Arkadaşlar bu arada bizim bahçemiz böyle. Şöyle bir yeşillik bir alan var. Aa, kedim gelmiş. Canım benim. Pis, pis, pis. Gel, pis, pis, pis. Bakın burada. Netleyelim. Ha, şurada yani kedim. Yanıma gelmiyor. Küstüm mü? Kedim yine çatının üstünde ne yapıyor acaba? Pis, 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 pis. Gel, pis, pis, pis. Çok tatlısın. Şöyle siyah beyaz. Alexia. Gel, pis, pis. Evet, şu an uykusu mu var acaba? Gelmiyor. Atlamıyor. Arkadaşlar şu anda ben yemeğimi yedim. Kedimi de besledim. Şu an kedim nerede? Bakıyorum galiba arka bahçede. Şu an bugün dışarıya çıkacaktık ama köpek gördüm. Ben korkarım. Köpeklerden çok korkarım. Köpek gördüm daha demin ve kedim beni izliyormuş bu konuşmaları yaparken. Kedim beni izliyormuş. Bak burada kedim beni izliyor. <laughs> Alexia. Psst, Alexia. İsmini de alıştırmaya çalışıyorum. Dün ismini koydum. Öyle. Şu an daha demin köpek gördüğüm için bu arada saat geç olunca hem yani saat 5 veya 4'ten sonra hem köpekler artıyor hem de hava soğuyor. O saatlerden sonra dışarıya çıkmıyoruz, yani pek çıkmıyoruz. O yüzden ben de bugün büyük ihtimalle dışarıya çıkamayacağım. Ben de bu sırada kedimi seveceğim. Arkadaşlar şu anda kediye cips verdik. Cips yiyor şu an. Hemen ona bakmaya gidiyorum. Öyle şu an size kediyi cips yerken çekeceğim çünkü çok değişik, insancıl bir kedi. <laughs> Bu şu an baharatlı cips. Buradan gel, buradan. Arkadaşlar şu anda ani bir kararla dışarıya çıktık. Kendi kedimizi de getirdik bu arada dışarıya. Şu anda o arkadaşlarıyla oynuyor bizim evin önünde. Diğer kedilerle oynuyor yani. <clears throat>
We got this shit knocking though.